Olan arkadaşlarına anılarını sordu, işte aldığı yanıtlar.
yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta yönetime el koyan ordu, Albay Alparslan Türkeş'i Başbakanlık Müsteşarı olarak görevlendirmişti. Türkiye bir süre Milli Birlik Komitesi'ni oluşturan ve aralarında Albay Türkeş'in de yer aldığı subaylar tarafından yönetildi. Ancak Türkeş ve arkadaşları yönetimi sivillere devretmemekte direnince bir gece Hindistan'a sürgüne gönderildiler. İşte on dörtler diye bilinen grubun üyelerinden Muzaffer Özdağ bakın o günlere ilişkin neler anlatıyor.
Türkeş Bey'le karargah önünde karşılaştık. Yorgun ancak inançlı ve zindeydi. Alparslan Türkeş'e Allah'tan rahmet diler iken bugünün yetkililerine ve sorumlularına mesajım milleti böyle bir beklentiye sokmamaya itina etmeleri.